İtiraf edin, siz de bir gün oturdunuz, düşündünüz. Benim sanatçım daha iyi, benim sanatçımın şöyle de iyi tarafı var. Söylediğin sanatçı beş para etmez, şarkıları bok gibi ya da benimkinin çok güzel gibi karşılaştırmalara, kıyaslamalara her daim maruz kalmışsınızdır. O tartışmalar var ya, o tartışmalar. Ha, onların ben
Analarını avratlarını.
Şaka bir yana, bugün o tartışmalara nokta koyacak objektiflikte. Bu kez benim kendi şahsi fikrim olanları değil, olabildiğince hakkaniyetli, olabildiğince orta yolcu, olabildiğince objektif bir şekilde değerlendireceğiz.
Orospu çocukluğu.
Bu yapmayacağız. O yüzden bugün Türk sanatçılarının listelemelerini karşınıza çıkarttık. Baştan söyleyeyim, listemiz sadece bilindik sanatçılara ait olduğu için kısıtlı, küçük, ufacık, ufacık şu kadar bir şey, bir avuç. Çünkü sanatçılık kavramı ben de bilmiyorum ki yani, ben de bilmiyorum, götten sallıyorum <laughs> yani. Bir şeyleri ifade ediyoruz burada. Listemizin sıralama şekilleri hemen şöyle. Akrostiş bölümü falan var da akrostiş ne demek ben bilmiyorum. Yani akrostişin ne demek olduğunu biliyorum. Baş harflerinden aşağı sıralama şiir yazıtları da bu listeyle alakasını çözemedim. Başlayalım listemize. Azer Bülbül. Benim açımdan çok efsane bir sanatçı olduğunu söyleyebilirim. Ölümünden yıllar geçmiş ve hala dinlenebiliyor. Demek ki büyük bir sanatçı olduğunu gösterir. İbrahim Tatlıses galiba. İbrahim Tatlıses de efsane. Neden efsane diyeceksiniz? Arkadaşlar, İbrahim Tatlıses'in ben de biliyorum vukuatlarını. Biz sadece siz mi farkındasınız? Özel hayatındaki problemlerin nasıl şartlarda geliştiği bizi aslında çok da ilgilendirmiyor. Bunun başlığı en iyi Türk sanatçılar. Öyle değil mi? Türk sanatçılar tierlist Maker sanatçılık kişilikleriyle yaptığı parçalar ve projelerle ele alacağız. O yüzden ben İbrahim Tatlıses'i en üste koydum. Ferditayfur. Ruhu şad olsun. Geçen günlerde kaybettik. Gerçekten bakıldığında çok büyük bir hayran kitlesine, çok büyük bir yaptığı sanat itibariyle hayran kitlelerine aşina olunduğu söylenebilir. Beyefendiyi tanımıyorum'a koyacağım.
Two seconds later.
Ferdi Özbeğen mi? Fe- Ferdi Özbeğen. Ferdi Özbeğen. Ya tanıyamadım Ferdi Özbeğen'in son hali. Ya Ferdi Özbeğen'in son hali ya. Ferdi Özbeğen abi ya.
Ya Kaan Ayhan ya.
Ferdi Özbeğen'i ben tabii dinliyorum arkadaşlar. Ferdi Özbeğen tabii ki de tanımıyorum değil. Ferdi Özbeğen efsane bir isim. Erkin Koray. Erkin Koray arkadaşlar birazcık daha böyle estetik insanların dinlediği bir yapılanmada olduğu için bunlar arasındaki kitleye hakim değil. Yani yıllar yılı Erkin Koray şarkılarıyla doğup büyüyebilirsiniz. Onda bir problem yok ama bu sanatçılar kadar devamlı şarkılarınız dönerse işte o zaman çok üst düzey efsane kategorisine, çok üst düzey efsane durumlara hakim olabilirsiniz. Şimdi Erkin Koray'a biz çok iyi diyebiliriz. Çok iyi yani efsanenin başaltı diyebileceğimiz. Çünkü sayılı insanlar dinliyor. Erkin Koray'ı bir Ferditayfur gerçeği var. Yani Ferdi Tayfur'u dinleyen insan kitlesinin belki de yarısı Erkin Koray'ı dinliyor mudur ben bilmiyorum.
Böyle yorumlar yapıyor mesela. Götünden uyduruyor yani.
Dolayısıyla hakkaniyetli olmak lazım. Barış Akarsu isimlerin yanında iyi sayılabilecek güzel bir ses. Ben de şarkılarını dinliyorum, bazı parçalarını. Gayet güzel. Hakkı Bulut bu. Ben bunu tanıyamadım. Bak harbiden bunu tanıyamadım. Yani Hakkı Bulut'sa da efsane demeyeceğim zaten Hakkı Bulut'a.
Ya çok da sikim.
Bir parçası var. Sadece bir insan bir parçayla ünlü olur mu ya? Barış Manço efsaneye koydum gitti. Cem Karaca efsaneye koydum gitti. Kayhan Kayhan bu isimleri birazcık gerisinde kalmış ama Erkin abimize burada yoldaşlık edebilir. Hayko Cepkin. Hayko Cepkin ben hiç dinlemedim. İyi sayabileceğim bir kitleye hakim olduğunu açıklıkla söyleyebilirim. Zeki Müren. Şimdi Zeki Müren buradaki kalacak bütün isimlerin arasında belki de çok iyiye koyarsam haksızlık yapmış olurum. Efsaneye koyarsam bu isimlerin gerçeği var. Zeki Müren, yani şunu diye... Şunu dinleyenini gördünüz mü arkadaşlar? Büyük sanatçı kitlelerine sahip dinleyiciler olarak. İbrahim Tatlıses dinliyorum. İşte Ahmet Kaya dinliyorum. Müslümgürses dinliyorum. Zeki Müren dinliyorum. Günümüzde var mı öyle bir durum? İlla ki dinleyicisi vardır ama bir İbrahim Tatlıses popülaritesi kadar, bir Ferditayfur popülaritesi kadar olmayacağını düşünüyorum. Biraz daha olgun insan kuşağı bunlara hakim olduğu için Zeki Müren birazcık daha böyle kötülediğim için demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi laf söz çıkartmayın.
Amına korum valla.
Bak net bir şekilde söylüyorum. Çok efsane bir isimdir. Ama yani bu listedeki efsane isimlerle çok konuştum, efsaneye attım gitti yani. Bunu bu kadar sürdürmeye gerek yoktu. Tarkan. Tarkan çok iyi bir sestir ama efsane değildir. Hakan Taşıyan iyi bir sestir. Mustafa Yıldızdoğan idare eder. Sayılı bir iki tane hit parçası vardır. Hala da benim kulaklara pelesenk olan şarkıları dahilinde. Dinliyorum. Güzel. Sevdiğimiz bir sanatçı abimiz diyelim. Ahmet Kaya. Ahmet Kaya'ya şimdi ben ya politikaya çıkacak işler arkadaşlar. Bundan kaçamazsınız. Yani zamanın behlinde bir varmış bir yokmuş derler ya. Malum bir tane İmralı'da yatan bir Heh, ona bir tane şey söyleyen abi bu işte. Getirelim ekranlara.
Vallahi Apo'yu özledim. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledim.
Yani şimdi böyle söylemiş bir insana karşı benim sanatçıdan veyahut da sanattan bahsetmem ne kadar doğru olur? Ah, ama objektif olacağım dedim. Ben kendi bireysel tercihlerimi burada yansıtmayacağım dedim. Şimdi sanatçıysa bunların hepsinin farklı görüşleri var. Sanatçılık ele alındığı için harbiden de dinleyici kitlesi azımsanamayacak kadar fazla. Ben dinlemiyorum ama dinleyicisi epey bir fazla. O yüzden efsaneye koydum. Yanlış anlamayın. Bak laf söz çıkartmayın.
Orospu çocukluğu yapmayın.
Ben burada sanatçı kişiliklerini değerlendiriyorum. Sanatçı kişiliğini değerlendirdiğim için. Yani Ahmet Kaya efsanede. Yoksa politika molitika bu adamın içeri girmesi lazımdı. Bu adamın
Müebbet vermeleri lazım. Nasıl o dışarıda geziyor hali?
o açıklamalardan sonra. Adam türkü yakmış. Adam naralarla söylemiş. Yani dolayısıyla arkadaşlar şimdi milliyetçilik, popülerizmi yapmak istemiyorum ama bazı şartlar, kötü olaylar yaşandı. Orhangencebay direkt efsaneye koyduk. Parçaları, besteleri, sözleri dillere pelesenk olmuştur. Müslümgürses, onu da efsaneye attık. Ben hala dinliyorum.
Bana ne amına
Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Neşetertaş. Evet.
Aslanım!
Evet, Neşet Baba da buradaymış. Türk halk müziği açısından bir devrim niteliğindedir. Aslında milat şudur. Neşet Ertaş Müslüm Gürses'ten de Orhan Gencebay'dan da hem daha yaşça büyüktür hem de sanatkarlık olarak daha evvelisinden girmiştir. Çok daha uzun müddet bu sanatı icra etmiştir. Dolayısıyla Neşet Ertaş devlet sanatçısı olmasının ötesinde halkın bizzati kendisi. Biz Müslüm Gürses için, Ferdi Tayfur için veya diğer sanatçılar için halktan biri dedik ama Neşet Ertaş gerçekten halk, halkın bizzat kendisi. Yani bu insan takım elbise bile çok nadir giymiş. Devamlı Bozkır'ın tezenesi olarak kendi köyünden geldiği çehreyi değiştirmemiş. Her yere gömlekte, işte kumaş pantolonla falan gitmiş. Olabildiğince o mütedeyyin hayatı sürdürmeye çalışmış. Ruhu şad olsun, türküleri de çok güzeldir. Nihat Doğan. Çöp. Harbiden çöp. Yani bu kadar kişinin arasında belki de çöpe koyacağım tek isim o. Ses, ses desen ses yok, karakter desen.
Gibi.
Ben konuşmak istemiyorum. Dilimin kemiği yok. Aksi şeyler söyleyeceğim. Allah Müslümanlıkla şereflendirsin. Allah hidayete erdirsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum o konu hakkında. Toygar Işıklı. Çok iyiye koyarım ben rahatlıkla. Murat Dalkılıç. İdare eder. Yani Murat Dalkılıç'ın birkaç sayılı hit parçası var. Haricinde sanatkarlık sen... Murat Bey sen daha kaç yaşındasın da sanatkarlıktan bahsedeceğiz ya.
Verin lan yat aşağı.
Ferhat Göçer. Yani çöpe koyup koymamak arasında gidiyorum geliyorum gidiyorum geliyorum. Nihat Doğan gibi bir çöp olmadığı için ben bu arkadaşa karşı idare eder takdir hakkımı kullanıyorum. Benim açımdan Türkiye'deki sanatçılar tierlist sıralamam benim bu şekildeydi. Başka listelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.